Herkese selamlar. En iyi filmler serimize devam ediyorum. Bugünkü filmimiz 2012 2009 yapımı. Tipik felaket filmi, yani kıyamet günü'nü konu almış. Gerçekten tansiyonu çok yüksek, çok güzel aksiyonu olan, görsel efektleri olan çok iyi bir film. Ama niye 5.8 aldığını ortalamada anlayamadım. Yani bu kadar böyle sıradan ortalama bir film değil bence. Tabii bu benim kişisel fikrim. Muhtemelen de düşük almasının sebebi herkesin böyle kıyamet günü felaket filmlerini sevmemesinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu puan düşük yani bu filme. Bence güzel bir film. Ve tansiyonu çok yüksek, çok güzel, heyecanlı, gerçekten güzel aksiyonu olan, görsel efektleri olan bir film. Gerçekten çok güzel bir felaket filmi. Yani bunu niye bu kadar düşük verdiklerini gerçekten anlayamadım. Ayrıca John Cusack'i çok severim. Çok sevdiğim oyunculardandır. Başka filmlerini de tanıtacağım size. Genelde filmlerinin çoğu çok güzeldir. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bilenler zaten biliyordur. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Roland Emmerich de iyi bir yönetmen. Gerçekten güzel bir film. Tavsiye ediyorum. Sizi fragmanıyla da baş başa bırakıyorum.
This mass suicide adhered to the Mayan calendar, which predicts the end of time to occur on the 21st of December of this year, this year, this year.
What are the odds?
I thought we'd have more time.
He said that the government is building these ships.
So when do we let the people know?
Our mission is to assure the continuity of our species.
Wasn't it also decided the people have the right to fight for their lives?
No matter what happens, we're gonna all stay together.
Find out the truth. Search 2012.
Evet, izlemenizi tekrar tavsiye ediyorum. İzleyenler de tekrar izleyip nostalji yaşayabilir. Gerçekten güzel bir film. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Hoşça kalın.